Yansımalar programından herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz yazar Ulaş Tekerkaya. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz hocam?
Ben Ulaş Tekerkaya, Konya'da doğdum, Konya'da yaşıyorum.
Hı hı.
Yani aşçılık mesleğiyle başladığım hayatımı hala aşçılıkla devam ettiriyorum. Kendi işletmelerimi açtım ve kendi işletmemde hem aşçılığını hem işletmeciliğini yapıyorum. Aynı zamanda da ek olaraktan Konya kültürüne ait neler bulurum, neler çıkarım derken on iki yıllık görevimden NATO'dan istifa edip kendime Selçuklu ve Mevlevi mutfağını araştırıp insanlığa kazandırdım. Şimdi de nasip olursa Çatalhöyük ve Boncukluhöyük'le devam etmeyi düşünüyorum.
İnşallah hocam.
İnşallah.
on bin yıllık mutfak kültürüyle ilgili kitap yayınlama fikri nasıl oluştu hocam?
Şimdi şöyle, ben NATO'da görev yaparken burada üçüncü Anajet üstünde çalışırken komutanımın Mevlana Hazretleri ne yermiş sözüyle başladığı bir hikaye.
Hı hı.
Sonrasında beni Selçuklu ve Mevlevi mutfağına itti ve Selçuklu Mevlevi mutfağını iki buçuk sene araştırıp dört bin kilometre yol kat edip yüz otuz kişide denedikten sonra da görevimden istifa edip kendi işletmemi açtım, Somatçı Fi Mafi diye. Ve orada Selçuklu Mevlevi mutfağını işlemeye başladığımda herkes diyordu ki deli bu adam, işte ne yaptı ne ettiğini bilmiyor, kime yedirecek bu yiyecekler, işte sirkeyle bal karışır mı, işte ne bileyim bu yemeklerin tarihçelerini nereden buldu ki falan söylemlerle başlarken ama şimdi yirmi beş tane ödül olan bir restoran olduk. Sonra bunun içerisinde de baktım ki beş yıl sonrası Mevlevi ve Selçuklu mutfağı iyi bir yerlere gidiyor, iyi insanlara bir ışık oldu. Ve sonrasında dedim ki ben niye bu topraklarda daha derinlere inmiyorum diye araştırmaya başlayınca yedi yıl sonrasında da bu kitabı çıkardık. Ve burada tabii ki tek başına olabilecek bir şey değil. yirmi tane arkeolog, iki tane jeoloji mühendisi, birkaç tane üniversite hocamla beraber bunu oluşturduk, bu hale getirdik.
Hı hı. Uzun bir sürecin ardından yani.
Tabii yedi yılda ama öyle bir şey ki kitabın içerisinde hiçbir şekilde günümüze uygun tabak çanaklar yok. Kayseri Yahyalı'dan tutun Hasan Dağı'nın etrafına kadar her yeri gezdik.
Farklı farklı araştırmalarla.
Tabii.
Boncuklu Höyük ve Çatalhöyük'ün yemek kültürü hakkında yazmanızın sebebi nedir?
Sebebi şöyle, aslında baktığınız zaman dünyada böyle bir ülke ya da şehir yok. Çünkü bu kadar geniş kapsamlı bir yapıya sahip ya da bu kadar geniş bir geçmişe sahip ikinci bir şehir ya da ülke olduğunu ben asla düşünmüyorum. Konya çok derya deniz bir şehir ama maalesef ki biz sadece Mevlana ile yürüdüğümüz için, Hazreti Mevlana tabii ki başımızın tacı ama Hazreti Mevlana kanalından yürüdüğümüz için aslında bizim kaybolmuş değil de unutulmuş kültürlerimizi birazcık insanlara hatırlatalım mantığıyla çıktığımız bir yol.
Hı hı.
Niye Boncukluhöyük ve Çatalhöyük dersek de şöyle, dünyanın ilk yerleşim yeri olması Konya'nın ve ilk yediğimiz ürünlerin evcilleştirilmiş, yabanilerden evcilleştirilmişe dönmesi, Ve bunları araştırınca tabii daha da insan heyecanlanıyor. Gaza geliyor diyeyim artık.
<laughs> Evet.
Öyle olunca onun onun arkasından, onun onun arkasından derken kocaman bir veri çıktı bize. Tabii ki buradaki şöyle bir eksiğimiz var bizim ülke olarak. Maalesef ki benim bu kitabı araştırmalarımdaki kaynakçalarımın çoğunluğu hep yabancı kaynak.
Kendi kaynaklarımız yok yani.
Evet, kendi kaynaklarımız maalesef üzücü bir durum.
Üzücü bir durum.
Biz birazcık buna ön ayak olalım istedik. Allah'a şükürler olsun ki iyi de oldu. Ben sadece Çatalhöyük tarafında girmiştim. Sağ olsun Karatay Belediye Başkanı Hasan Bey dedi ki Ulaş Bey niye Boncuklu'yu da buna eklemiyoruz deyince Boncuklu'yu da işin içerisine kattık.
Hı hı.
Ve yaklaşık bir buçuk sene sonrasında da Boncuklu'yla beraber pekiştirdik bu işi. Ve son halini bu hale getirdik.
Yazmayı düşündüğünüz farklı bir yer var mı? Farklı bir kültürü daha yansıtmak istiyor musunuz?
Nasip olursa şimdiki hedefimizde şu var. Kitabın içerisinde çok ayrıntı vermiyorum ama Konya'nın on bin yıldan bu tarafa neler, kimler nasıl yaşamış, neler tüketmiş biz şu an hepsini zaten ondan çıkardım. Karaman Üniversitesi'nde benim hocam var Mustafa Aktufan sağ olsun. Şu an onun, onun düzenlemesini yapıyor.
Hı hı.
Ve öyle bir şey ki günümüzde atıyorum kaç yaş diyeyim altmış beş yaş üstü insanları bulup mesela bazıları kitabın içerisindeki aldığımız tarifleri aldığımız teyzelerden vefat edenler var mesela. Allah rahmet eylesin. Ve onların e, amin onların da destekleriyle böyle işte atıyorum on bin yıldan iki bin yirmi bir yılına kadar nelerin taşındığının hepsini Allah'a şükür çıkardık.
Mekanlar cennet olsun. O, o süreci göstermek istiyorsunuz yani.
Tabii.
Ama güzel bir amaçla başlamışsınız hocam.
Şimdi ya şimdi şöyle bir şey, hani bizim şöyle bir amaç yok benim. Hani Allah'a şükür bir işletmem var. İyi kötü karnımı doyuruyorum.
Hı hı.
Bir üretim tesisimiz var. Orada kendi üretimlerimizi de üretiyoruz. Deneme potansiyelimiz var. Nasıl var? Kendi yaptığımız ürünlerin Ar-Ge çalışmasını yapabileceğimiz bir ortamımız var. Artı Ar-Ge çalışması yaptığımız ürünleri de sunabileceğimiz de bir restorantımız var. Öyle olunca deneme yanılma yöntemiyle yapabileceğimiz bir sürü kaynak çıkıyor karşımıza. Ama tabii avantaj.
Avantaj yani bu.
Ama bizim şimdi artımız nerede başlıyor? Şurada başlıyor. İnsanların on bin yıl öncesinde Konya'da nasıl beslendiğini ve şu anda nereye geldiğinin açık ve kanıtını kısmet olursa yakın bir zamanda çıkaracağız inşallah. Ama şöyle bir şeyimiz var orada, iyi yanımız var.
İnşallah.
İnanın dünyanın neresine giderseniz gidin, ben bunun için çok araştırma yapıyorum. Hatta bazı bu kitabın içerisindeki verilerin demeyeyim de şöyle diyeyim, toplumsal olaraktan Avrupa'daki çiftçilerin nereden gittiklerinin kayıtlarına kadar hepsi var.
Hı hı.
Ve iki tane Meksikalı aileye gen testi yaptırıp nereden gittiklerini çıkardık ve bunların yüzde otuz üç nokta yedisi mi Anadolu, yüzde yirmi sekiz nokta üçü Mezopotamya bölgesi çıkıyor. O zaman şöyle düşündüğümüz zaman aslında şu an dünyanın yarısı Anadolu'lu gibi bir durum çıkıyor yani.
Evet. Doğru hocam.
Kitabı da iki dilde yazmışsınız hocam. Ee, yurt dışında da ilgi gördü mü kitabınız?
Görüyor şu anda Fransa'da aday kitap zaten. İngilizce Türkçe yapmamdaki sebep şu, benim restorantıma gelen ağırlıktaki misafirlerin çoğunluğu yabancı ve Türk olduğu için hem yabancılara bunu anlatabileyim hem Türklere anlatabileyim mantığıyla böyle.
Hmm. Evet.
Şimdi daha önceki kitaplarımın da hepsi aynı. Mesela Selçuklu Mevlevi Mutfağı var, Somatasa'da, o da İngilizce Türkçe. İnsanlara hem Konya'yı hem şehri hem kültürümüzü aktarmak adına.
Evet, güzel bir tanıtım oluyor hocam.
Evet.
<laughs> Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yok, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben, te- ben teşekkür ederim hocam.
Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Bir sonraki hafta farklı bir konuğumuzla yansımalardaki söyleşilerimize devam edeceğiz. Hoşça kalın.